Evet sayın seyirciler, bugün size Goley'de Türkiye Ligi paket açacağım. Haydi inşallah güzel şeyler çıkar. Haydi bismillah. Oh shit. Bir paket daha. Hadi bir Ender. Ender seviye çıktı. Trabzonspor'dan Öztekin, ne Öztekin olduğunu bilmiyorum. Evet, bunun dışında bir paket daha alacağım. Şanssızlık. Hadi. Hadi bir Ender. Neyse. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunların içeriği de bu. Evet sayın seyirciler, Türkiye Ligi paketi de bu kadar.